Selam. Ben Diyojen. Bugün Warhammer 40K evreninden bahsedeceğiz. Küçük bir giriş yapacağız. Çok boğmadan, basit. Warhammer 40K dediğimiz günümüzden 40.000 yıl sonrasını anlatan aslında bizim öykümüz. Evet, sen de istesen de istemesen de bu hikayenin içindesin. Çünkü Warhammer 40K dediğimiz bugün için Warhammer 2K. İnsanoğlunun acımasız bir evrende hayatta kalabilmek için nasıl totaliter, dindar, aşırı baskıcı bir yönetime dönüştüğünü ve asırlar sürecek karanlık bir yok oluşa giden hikayesini anlatıyor. Bu adamların, yani Imperium'un günlük işlediği insanlık suçlarının yanında bugün her türlü otoriter rejim Norveç gibi kalır. Imperium dediğimiz şey galaksiye yayılmış, milyonlarca gezegene dağılmış olan ve bütün insanları tek bayrak altında toplamış bir devlet. Kitaptaki adı Imperium Sanctus. Biz kısaca buna Imperium diyeceğiz. Evet, İngilizce terimler yetmezmiş gibi bir de bol bol Latince var içerisinde. Yapacak bir şey yok. Isınacağız. Warhammer 40K'da benim en sevdiğim olay her şeyin aşırı abartılı verilmesi. Aradan 40.000 yıl geçtiğini düşünürsek bir yandan da normal geliyor. Mesela Imperium'un kontrolünde milyonlarca gezegen var. Evet, milyonlarca. İnsan sayısı en az bir kantrilyon, quadrillion, yani şuraya rakamı koyayım da çok anlayabileceğinizi sanmıyorum görünce de. Açıkçası benim beynim belirli bir noktadan sonra algılayamıyor. Trilyonun trilyonu galiba. Bu kadar insan yaşıyor. İnsan hayatının pek bir değerinin olmadığını bu sayıdan da anlamak zaten pek güç değil bu evrende. Warhammer evreninin yapımcıları olan GW, yani Games Workshop, anlatımı Grim Dark, yani iç karartıcı bir evren olarak veriyor. Peki bunun içinde eğlenmek mümkün mü? Hem de nasıl? Bu evreni öğrenirken hem eğleneceğiz, hem korkacağız, hem de ümitleneceğiz. God Emperor sizinle olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.